Herkese selamünaleyküm dostlarım. Bugün sizlerle Cargo Simulator oynuyoruz. Yeni kanalımı açtım. Evet, yeni kanalımı açtım. Ve şimdi ben gidiyordum normalde. Batman'a gidiyordum. Şimdi bir sıkıntımız var ki lastiğim patlamış. Dorse'nin en arka lastiği. Şimdi hemen şişirelim. Ya ben bir kayıt daha yaptım. Orada dış ses etkinleştirmeyi Recorded by Mobizen'den şey yapmışım, engellemişim yanlışlıkla. Ses falan gelmedi, benim konuşmalarım falan hiçbiri gelmemiş. Ondan dolayı yeniden başladık. Maalesef ki yorucu. Ama elli bir kilometrem var. Bu işte bir garanti, çok şey güzel bir şey. Ondan evet, sekizinci viteste neden bırakmışım arabayı? Hiç sorgulamayın bu. Biraz araba durduğunda falan vites atmayı falan her şeyi unutuyorum.
Oğlumu da öpeceğim. Gerçek bacı.
Ya siz de öyle misiniz? Mesela aa biz Bismil'deymişiz.
O ne? Ha, cennet hurması.
Bismil. Vay anam.
Fındık ne kız? Ne bileyim öyle.
Of. Çok şey bir şey ya.
Öyle diyor. Doldur ben bir
Of. Şu anlık bir tek ses yok.
Bu yetecek.
No ses no. Açalım.
Bedenimizi azalıyor ben de vereyim.
Şey yapılacak aga. Bu şey var ya, mikrofon. Mikrofon almayı düşünüyorum. Bu yakaya takılıyor ya, yakaya takıyorsun, çok güzel ses duyuluyor. Herkes seni duyuyor aga.
Ben de ikincilik plandan.
Mükemmel bir şey değil mi?
İkincilik yapılması gerekiyor.
Neyse, Batman'ı zaten haritadan görebiliyoruz.
Ne derse şuralara.
Evet.
Çıkamadım siteden.
Batman. Batman ileride şu an. Batman'a hemen gidip yükümü teslim edip iki yüz otuz dört binime almak istiyorum. Tabii yüke de biraz hasar geldi. Oradan da para kesebilirler ama bir şey olmaz. Canımız sağ olsun.
Yok, ayran da şey.
Biraz karışık oldu sesler ama ses ayırt ede- edemiyoruz. Siz de duyamazsınız. Bir şey olmaz. Karşıda Batman var hemen. Hızlıca gidelim. Mükemmel bir şey. İnşallah telif yemeyiz arkadaki şarkıdan dolayı. Ya şey dedik biz, ben benim bir tane daha arkadaşım var. Ee, çocuk şey hep arkadaki arka plandaki şarkıyı hep bundan kullanıyormuş. Hiç şey olmuyormuş. Telif yemiyormuş. Ben de dedim ki ben de kullanayım. Madem şarkısız niye gidelim dedim, değil mi? Siz de şarkı dinleyin.
Odur geldik. Hayırlı uğurlu olsun. Yükümüzü getirdik.
Allah'tan Çok güzel ha. İçini yiyor, kabuğunu yemiyor.
Evet.
Bugün biz kendi böyle gördük, e, eziyordu, çocuğuma da veriyordu.
Şöyle yapalım.
Ayrı çok yanında.
Şöyle kapatalım ve yükü bırakalım.
Lezzet yemiyor. Çok güzel.
Ayşe ve Mehmet'in ortak özelliği nedir? Mesela Ayşe
Evet, hadi yük alalım.
Ne yapacağım bunu ortadan ikiye ayıracağım.
Neymiş?
He.
Aga ben diyorum buradan direktmen Elazığ'a gideyim diyorum bir.
Yok, tencereye ayıracağım. Onu demiyorum ya.
Bir de diyorum ki Elazığ'a yük var mı?
Hı, evet.
E bir bakalım, eğer El Elazığ üstünde giden demiyorum.
Bakın ikiye ayıracağım.
Elazığ'a direktmen giden.
Ay çok eziyetli değil yani.
Direktmen Elazığ. Bak Diyarbakır'a kargo teslimatı. Bu olabilir.
Sıcak mı ayıracağım?
Diyarbakır yakın sonuç.
Yok.
Hayır, bu olmaz. Bu da olmaz maalesef. Tamam, o zaman ben Diyarbakır'a kargo teslimatını alıyorum.
Fatma şey katayım. Katılmaz mı? Tatlı katayım, şey katayım.
Ee, yok. Bunu alalım.
Ben yok mu?
Beyler değil mi? Beyler veya bayanlar. Fark etmez. Ee, şöyle yapalım. Aynalarımızdan bakalım. Şöyle hemen. Heh. Tamam. Alınan yer Batman. Teslimat yeri Diyarbakır. Yük içeriği kargo. Ton on beş. Tamam, kilometresi yüz yirmi bir kilometre. Çok kolay. Hızlıca götürelim. Sizle birlikte götüreyim. Değil mi? Sizle birlikte götüreyim. Arkadaşlar şu köşelerde veya ortada falan Mobizen logosu olsun mu yoksa böyle direktman hiç olmasın mı? Ona göre siz yorumlarda belirtin. Öyle yapalım biz de.
Aşırı tatlı.
Biz de öyle yapalım. Sizin isteğinize göre yapalım ki sizin seveceğiniz şekilde olsun.
Tam benlik.
Çünkü bu videoyu ben izlemeyeceğim, siz izleyeceksiniz. Sizi mutlu etmek için bunu yapıyorsak hakkıyla yapalım. Arka plan müziğimiz biraz değişik. Ben de farkındayım. elli abone olalım. Bir canlı yayın açalım. Canlı yayın. Arkaya mükemmel bir şarkı. Tır süreriz. Allah. Mm-mm. Dengeyi kaybettik.
Tabak kullansak
Baştan başa. <laughs> Ya dengeyi bir de tırla kaybediyorsun. on beş ton yükle. on beş ton yükle dengeyi kaybetmek. Ya her gün kaçla gidiyorduk? Kayıtlarda bakın. Kaçla gidiyorduk biz öyle? Düzgün kaçla gidiyorduk aga? Yani yüz on beş mi neydi? yüz on beşle giderken ne güzel gidiyor arkadaşlar. İşte. Hepsini bir kaçırdım işte denge kaybediyor. Kaydıramıyor ya. Kaybettim. Neyse. Arkadaşlar seksen dört kilometre yolumuz kaldı. Sizin için bunu yapıyoruz. Hadi. Önde araba var.
Alırsa
O da yol yük götürüyor herhalde. dokuzuncu vitesle gidiyoruz. İnşallah sıkıntı yaratmayız. Tamam. Hayır. Evet, denge gitti. Denge gitti. Baştan söyleyeyim. Bak gördün mü? Gördün mü? İşte vagonu çarptık. İşte ben bundan diyorum. Denge çok önemli arkadaşlar. Öyle bakmayın oyun oyun ama yani öyle düşün, bir de gerçek hayat olduğunu düşünün. Şu an kaçla gidiyoruz mesela? Bak yüz otuz sekiz maksimum hızımız. Şu an maksimum yüz otuz sekizi görüyoruz. Zaten hız ibresi şu an geçti hız kategorisini. İbre tur atacak birazdan. <laughs> Herhalde biraz daha hızlanırsa. Ama bir şey olmaz. Gidelim. Allah ne verdiyse gidelim. Gidelim ve yükümüzü götürelim zaten. Zaten otuz dokuz bin lira. Benim amacım Elazığ'a gitmek şu an. Zaten Diyarbakır'a götürüyoruz yükü. Oradan da direkt ben Elazığ'a gideriz. Hem paramızı kazanırız hem de Elazığ'a gitmiş oluruz. Öyle düşünün aga, piyasa. Size dışarıda da video çekelim mi? Bence çekelim. Neden olmasın? Bir gün vlog. Tatil gün vlog. Neden olmasın?
Bunları da içeri.
Son anda fark ettim dönüşü. O da şeyden, bu kaldırımdan falan.
Tamam, bir tane koydum.
Çünkü dönüş var aga. Nereye gidiyorsun? Kanka bir dur da dönüşü al ya. Değil mi? Şey diyorlar. Tır sürmeyi bilmiyorsun abi. Git tır sürmesene. Ha, abi demişken yaşım on üçlere göre. Ya çok da büyük bir yaşım yok.
Güzel ya, ben bu oyunu seviyorum. Bir de güncelleme gelsin. Mükemmel olur. Bu Cargo Simulator harbiden bak mükemmel oyun ha. Tek gereken güncelleme aga. Neydi bu oyunun yapımcısının ismi? Hatırlamıyorum ama şey yaparım. Öbür videoda söylerim büyük ihtimalle. Eğer unuturmazsam. Yani bu videonun yapılması gerçekten güncelleme biraz geciktiriyor ama iyileşiyor bayağı. Ya bir Türk oyunu zaten. Ama bayağı yeni oyuna göre bayağı iyi bir oyun şu an. Baksana iç modellemesi, dış modellemesi, simgeler. Yani öyle düşünün abi. Evet, evet, evet. Geçtik, geçtik, geçtik. Sarıda geçtik, yeni ceza yiyecektik. Abi parasını öderiz, sıkıntı yok. Niye boş boşuna yani bir kırmızı ışık cezasına para ödeyelim ki? Geldik. Geçtik. Gazoz lazım ya. Hadi bakalım kesilsin, bir şey olmaz. Hadi yük alalım. Elazığ'a giden var mı mesela? Bak gene ka Cargo ama yok. Elazığ, Elazığ, Elazığ. Elazığ'a giden yoksa direkt ben, ben Elazığ'a gideceğim. Kendim. Ama Elazığ'ın üstünden geçiyor ama Orhan Gazi'ye gidiyor bu da. Aga yok o zaman. Hadi gelin gidelim Elazığ'a. Haritamızdan.
Günün nasıl geçerse geçsin.
Yemek sepeti. Bu arada arkadaşlar yemek sepeti sponsorum değildir. Onu söyleyeyim. Yani sponsorluk göstermiyor şu an bana. Evet, Elazığ. Elazığ. Ha. Şimdi bu garaja git. Evet. Ha. Arkadaşlar şarkı. Abi kafamın şarkını falan açsın. Hayır bir dakika bir dur bir dur.
Hadi gidelim. Bu arada arabanın gerçek yüzünü şimdi göreceksiniz. Çünkü vagon yok, bir şey yok. Ya bu sefer de uçmasın bu araba. İşte bak. Ya benim şurada çok saçma bir şey. Çünkü sağ gözüm şu an gerçekten çok kötü. Kirpik girdi içine. Evet. Kirpik girdi, çok acıtıyor ama bölmeyelim. Ya da bölsek mi, acıtıyor ya. Ama bölmeyelim, hadi gidelim. Aa, yapıyor, yapıyor, yapıyor. Acıtıyor kanka. Yani arkadaşlar söylüyor.